İngiliz H S B C Bank yirmi Eylül iki bin birde Demirbank'ı üç yüz elli milyon dolar karşılığında satın aldı. T M S F bünyesindeki Sitebank yirmi Aralık iki bin bir tarihinde Yunanistan sermayeli Novabank'a satıldı. Sitebank A Ş'nin ticaret ünvanı yirmi sekiz Mart iki bin üç itibariyle Bank Europa Bankası A Ş olarak değişti. Türkiye Ekonomi Bankası'nın yüzde ellisi Şubat iki bin beşte Fransız B N P Paribas Bank'a iki yüz on yedi milyon dolara satıldı. yüzde elli yedi nokta dördü T M S F'ye ait olan Yapı Kredi Bankası iki bin beş yılında Koç Bank'a devredildi. Koç Holding ve İtalyan Unicredit'in ortak olduğu Koçbank, Yapı Kredi Bankası için bir milyar yüz seksen iki milyon euro ödedi. Dışbank'ın yüzde doksanı Nisan iki bin beşte Hollanda Belçika sermayeli Fortis Bank'a sekiz yüz seksen milyon euroya satıldı. Garanti Bankası'nın yüzde yirmi beş nokta beşini Ağustos iki bin beşte Amerika G A Consumer Finance bir milyar beş yüz elli altı milyon dolara satın aldı. C Kredi ve Kalkınma Bankası'nın yüzde elli sekizi iki bin beş yılı sonunda İsrail Bank of Hapoalim'e yüz on üç milyon dolara satıldı. Finansbank'ın yüzde kırk altısı Nisan iki bin beşte Yunan National Bank of Greece'e iki milyar iki yüz doksan bir milyon euroya satıldı. Tekfen Bank'ın yüzde yetmişi Mayıs iki bin altıda Yunan E F G Eurobank'a iki yüz altmış milyon dolara satıldı. Denizbank'ın yüzde yetmiş beşi Mayıs iki bin altıda Fransız-Belçika ortaklığı Dexia'ya iki nokta dört milyar dolara satıldı. Şekerbank'ın yüzde otuz dördü Haziran iki bin altıda Kazakistan'dan Bank Turan Alem'e dört yüz yirmi beş milyon Y T L'ye satıldı. Şekerbank satışının en büyük özelliği bir Türk bankasının ilk kez Orta Asya'dan bir bankaya satılmış olmasıydı. Adabank'ın yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu Kuveyt merkezli The International Investor şirketine kırk beş milyon yüz bin Y T L'ye satıldı. Citigroup, Türkiye'nin en karlı bankası olan Akbank'ın yüzde yirmi hissesini üç nokta bir milyar dolara satın aldı. Alternatif Bank, Yunanistan'ın ikinci büyük bankası Alfa Bank'a satıldı. Oyak Bank'ın satışı tamamlanmak üzere. Halkbank ise satılmak için gün sayıyor. Bu tablodan da net olarak anlaşıldığı gibi piyasa yapıcısı on iki banka içinde İş Bankası, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank olmak üzere sadece dört yerli banka kaldı. Halkbank'ın özelleştirilmesinden sonra bu sayı maalesef üçe inecek.
Normalde bankacılık sektörü bir ülkenin reel sektörünün bel kemiğidir. Yani bankacılık sektörü reel sektörü para pompalamadığı zaman o ülke ekonomisi çöker. Aynısını bin sekiz yüz otuz dokuz sonrası Osmanlı'da gördük. Serbest Ticaret Anlaşması bugünkü Gümrük Birliği'nin eşidir. Serbest Ticaret Anlaşması'ndan sonra mali sektöründe yabancı kontrolüne geçmesiyle Osmanlı'nın sonu hazırlandı. Kırım Savaşı ile borçlanmaya başladı ve Kırım Savaşı'ndan sonra zaten Duyun Umumiye'ye kadar gitti. Böyle bir ortamda bu kadar yüksek cari açığı, bu kadar yüksek özel sektör borcu, bu kadar yüksek çevirmek zorunda olduğu iç borcu olan bir Türkiye'nin Bankacılık sektörünü yabancılara süratle devretmesi Türkiye'nin aynı şekilde Osmanlı'nın bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı arasında yaşadığı sürece doğru itildiğini gösteriyor. Hatta hiç eksik yok. Gümrük Birliği de o zamanki serbest ticaret anlaşmasının aynısını şu anda kapsıyor. Yerli üreticiler hiçbir şekilde hiçbir hakka sahip değiller. Ne tır gönderebilirler, ne vize alabilirler, ne transit geçebilirler, ne bir fuara katılabilirler ama aynı Gümrük Birliği içindeki bütün yabancı firmalar Türk topraklarında cirit atıyor. Düşünün, aynı şu porseleni Kütahya'daki adam da üretiyor, Avrupa Birliği'nde veya başkası da üretiyor veya bu kalemi Türk Malatya'daki de üretiyor, İspanya'daki, Sevilla'daki de üretiyor ama o Gümrük Birliği içinde dolaşıyor, malını pazarlıyor. Bizim Malatya'daki arkadaşımız bırakın malını pazarlamayı, fuara dahi gidemiyor. Malını yüklüyor Malatya'dan, tırı Bulgaristan'da boşaltıyorlar, senin tırının menzili bitti diyorlar. E böyle bir ortamda birini ağaca bağlamışsınız, birini serbest dolaştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ikiniz rekabet edin. Çok basit bir şekilde bunun sonunun nereye gideceği çok belli. Türkiye'de üretici kimse kalmayacak. Herkes ithalatçı olacak. İstenen bu. Düşük kur ithalatı zaten teşvik ediyor. Düşük kur, üretemeyen bir Türkiye, bankacılık sektörünün reel sektöre kaynak aktarmadığı, kredi vermediği bir Türkiye sonuçta ithal eden, gününü gün eden, düşük kurla belirli bir süre yaşayan ama altı yılda bir, on yılda bir de ekonomik krize giden bir model. Bu bir üretim modeli, bu bir ekonomik model değil. Bu tamamen Türkiye'nin belli bir şekilde zincire bağlanıp belli bir noktaya getirildi.
Türk bankacılık sektöründe ciddi bir yabancılaşma var. Bu eğilim daha da devam edecek gibi. Asıl önemlisi iktidar sahipleri bunda bir e, sorun görmüyor. Bu yabancı payın artmasına yeşil ışık yakmaya devam ediyor. Peki bankalar, Türkiye'deki banka sahipleri neden bankalarını satıyorlar? Türkiye'de bankacılık sektöründe ciddi bir öz kaynak problemi var. Türkiye'de iki bin iki yılında zamana yaygın çözüm benimsenmişti. Çünkü öz kaynak ihtiyacını karşılayacak parası yoktu patronların ya da koymayı düşünmüyorlardı. E, mevcut değerlerden de yabancı ortak bulmaları o kadar kolay değildi. Da da o fiyata satmak istemiyorlardı. Birkaç yıl geçti. Bunların değerleri arttı. E, tabii ki durumun güçlendirilmesi lazım. Herkes yabancı ortak arayışına başladı. Hiçbir bankacı Türkiye'de yabancıların payının sınırlandırılmasını düşünmüyor. Kendi pozisyonu gerekiyor. Bir an önce bu yüksek fiyattan satsın, bu sektörden çıksın. Çünkü önünü göremiyor. Yani Türklerin bankacılık sektöründen çıkması bir, kendi öz kaynak imkanlarının yetersizliği, iki, önlerini göremiyor olması, kırılganlığın yüksek oluşunun farkında oluşları. Yani her şey iyi gidiyor diyorlar ama öyle olmadığını da biliyorlar. Böyle bir durum var. Hükümet de bu duruma yeşil ışık yakıyor. Peki bu iyiye bir gidiş midir? Kötüye gidiş midir? Endişe mi etmeliyiz? Alkışlamalı mıyız? Nasıl karşılamalıyız bu tabloyu? Yani hükümet bir şey yapıyor. Bu tercih Türkiye'de yaşayanların geleceği açısından iyi midir, kötü müdür? Buradan bakmak lazım. Şimdi bunu değerlendirebilmek için de önce en genelden bakmak lazım. Dünya nereye gidiyor? Türkiye nereye gidiyor? Ha burada şunu görebiliriz. Önce eğer dünyada işler iyiye gidiyor olsa, Türkiye'de bu küresel eğilimlere uyum sağlıyor olsa ciddi bir endişe duymamıza gerek olmaz. Çünkü sermayedar sermayedardır, gelmez para kazanmaya bakar.
E peki diye böyle değilse, ha böyle değilse durum olağan dışıysa değerlendirme tümüyle değişir. Bugün bakalım dünyada durum nasıl? Dünyada şartlar olağan dışı. Kıyasıya bir mücadele var. Yeni dünya düzenine ihtiyaç duyuluyor. Bu düzenin kuralları kimin çıkarına hizmet edecek bilinmiyor. Çok büyük bir belirsizlik var. Sadece bir proje var, nasıl uygulanacağı bilinmiyor. Buna karşı çıkanlar var ve bu konjonktürde Türkiye bankacılık sektörünün yabancılaşmasına yeşil ışık yakıyor. Bu konjonktür bu ne anlama geliyor? Türkiye diyor ki bu yeni dünya düzeninin şekillenmesinde ben Batı'nın yanında olacağım, taraf olacağım, kendi çıkarlarımı oraya bağlayacağım. Onun için bunda bir sakınca görmüyorum.